Gökyüzünden Yeryüzüne podcast serisine hoş geldiniz. iki bin yirmi beş burçlarını konuşuyoruz. Sırada yay ve yükselen yaylar var. Elbette kendi burcum diye kayırmayacağım asla ve neyse onu söyleyeceğim. Şimdi tabii ki şöyle bir şey var. Yani geçtiğim, geçen seneden beri Jüpiter İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam ediyordu. Elbette bu sene on Haziran'a kadar da yine Jüpiter İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam edecek. Eğer lütfen çevrenizi kullanamadıysanız, çevre, e, sosyal ilişkilerinizi, e, istediğiniz bir şeyi hayata geçirmekte, oldurmakta, sosyal çevrenizi kullanamadıysanız lütfen sosyal çevrenizi kullanın artık. Çünkü Satürn yedinci evinizden geçiyor. Evet, bir taraftan ikili ilişkiler konusunda gündemler yaratıyor olabilir. İki farklı insan arasında kalma durumlarını ya da birden fazla, işte zaten, e, bahsettiğim şey de bu. Birden fazla insan arasında kalmak gibi. Konular da keza aynı şekilde, yani birden fazla konunun arasında seçim yapamamak, e, neyi karar vereceğini bilememek gibi insan ilişkilerinde gibi durumları temsil edebilir. Ortaklıklar konusunda yine ikilemler, yani Jüpiter ikizlerdeyken biraz ikilem enerjisi tabii ki verebilir. Ama aynı zamanda burada çok daha aktif bir şeyden de bahsediyoruz. Dolayısıyla, e, yaylar için özellikle geçtiğimiz seneden bu yana böyle biraz evlilik, e, gündemlerini getirmiş olabilir. E, bunun dışında tabii birçok yayda ayrılmış da olabilir. Çünkü Jüpiter bir taraftan da dediğim gibi o ikilem enerjisini getirdiği için de elbette, e, ne oluyor? Diğer olasılıkta görünür olmaya başlıyor. Bir de Jüpiter'in tabii biraz daha böyle yayın yöneticisi neticede biraz özgürlük ihtiyacı da tabii ki söz konusu olduğu için de sağlam olmayan bir şeyleri böyle biraz eleme, e, yoluna gidebiliyor. Bunun dışında tabii ki dediğim gibi yapmak istediğiniz, hayal ettiğiniz, bir adım atmak istediğiniz bir şeylerde lütfen sosyal çevrenizi kullanın dediğim gibi. on Haziran sonrası zaten Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve bu da sekizinci eviniz demek oluyor. Ortaklı işlerden gelebilecek kazançlar. E, bu konuda çok, e, önemli bir gündem yaratabilir, e, Jüpiter. Bunun dışında size, e, yani danışmanlık gibi konularda, e, iş yapıyorsanız da varlıklı, e, müşteriler getirebilir, danışanlar getirebilir, e, maddi açıdan, e, kazançlı olabileceğiniz bir etkiyi de, e, söz konusu olabilir tabii ki böyle bir etki. Elbette bir taraftan da tabii, e, sekizinci ev temalarında biraz daha şans ve bolluk, bereket, e, konusu gündeme gelecektir. E, mesela çok daha dönüşüm içeren alanlarda biraz daha böyle o dönüşümü hayatınızda çok daha net hissedebilirsiniz. Spiritüel alanlarda zaten dediğim gibi biraz daha böyle, e, daha şifalı çalışabilecek, büyük resmi gösterebilecek, daha iyimser olmak, cesaretli olabilmek adına o, e, kalıplarınızın dışına çıkabilmek adına da, e, önemli bir, e, süreç olacak diyebiliriz. E, bunun dışında, e, tabii ki Jüpiter geldiği yere biraz rahatlık da getirebildiği için lütfen borçlarınızı falan böyle lütfen abartmayın. E, borç olabilir, e, banka işlemleri olabilir, krediler, e, gibi konularda da yine çok böyle, e, rehavete kapılmayın derim. Dikkatli hareket edin. Şimdi tabii, e, Mart ayı, Nisan ayı süreçlerinde biraz önemli olan göstergelerimiz var. Venüs ve Merkür retroları var biliyorsunuz. E, özellikle bir Mart on dört Nisan tarihleri arasında bir Venüs retrosu, e, beşinci evinizde başlayıp dördüncü evinize gerileyecek bir retrodan bahsediyoruz. Biraz değer sorgulamaları yaptırabilir. Aşk hayatınızla alakalı konularda geçmişe dönüşler söz konusu olabilir. Zaten şöyle bir şey var. Birçok yay burcu, ben de dahil olmak üzere on üç Aralık'ta doğ-, doğdum ve, e, bu birçok yay burcu, e, zaten Mars Retrosu'nu zaten deneyim, yani Solar Return'ünüzde Mars Retrosu zaten aktif. Bir de üstüne, e, Venüs de Kova'daydı ve dolayısıyla bir karşıtlık hali var, e, burada. Bir de Merkür Retrosu var. Yani benim haritamda mesela bir de Merkür Retrosu'nu deneyimledim ben, deneyimliyorum ben. Ve, e, bunların hepsi Solar Return'ümüzde var ve yıllık bir süreç olduğu için bu bir yıl boyunca hem Merkür Retrosu'nu hem Mars Retrosu'nu birlikte deneyimleyeceğimiz bir haritaya sahibiz. Bu yüzden de tabii ki retrolar bu sene böyle bir şeyleri böyle çift dikiş yapma durumunu, biraz daha böyle görünür olması ya da tekrar tekrar kontrol etmek ya da geçmişteki konuları, kapanmamış defterleri biraz açtırabilecek potansiyele sahip olabilir. Bu yüzden de birçok yay içinde, e, geçmiş ilişkileri hareketlendirebilecek bir süreç olduğunu da söyleyebilirim bu Venüs Retrosu dönemi. Zaten hemen peşinden de on dört Mart ile yedi Nisan tarihleri arasında da bir Merkür Retrosu olacak. Bu da yine beşinci evde başlayıp dördüncü eve gerileyecek. Bu da demek oluyor ki geçmişteki konuları, düşünceleri, iletişimi tekrar önümüze getirebilir. Bir de tabii ki şu alanı da göz ardı etmemek gerekiyor. Yapmak istediğiniz plan, proje, sanatsal konularla da alakalı, e, konularda da yine böyle önünüze getirebilecek, gündeminize taşıyabilecek bir etki olduğunu unutmamak gerekiyor.
Biraz böyle hani geçmişteki, e, devam ettiremediğimiz, yarım bıraktığımız konuları tekrar önümüze taşıyabilecek bir dönem olduğunu ifade ediyor. Şimdi zaten Satürn dördüncü evinizde ilerliyordu Balık burcunda. Biraz aile, e, konularını, ev konularındaki, ev içerisindeki sorumlulukları arttırmış olabilir. E, evden çalışma durumunu vermiş olabilir. Bunun dışında evle ilgilenmeniz gereken konular olmuş olabilir ve biraz bunaltıcı bir etki tabii ki. Yani özellikle Satürn, e, balıktan, şey dördüncü evinizden geçerken biraz tabii ki, e, köklenme konusunda da tabii ki zorluklar yaşatmış olabilir. Köklenme gereksinimi duymuş olabilirsiniz. Biraz, e, dağınık bir ruh halini toparlamak durumunda kalmış olabilirsiniz. O yüzden gerçekten böyle biraz, e, zorlayıcı hissiyatlar, yani biraz baskı hissettiriyor. Çünkü dördüncü ev çok içsel dünyayı temsil ettiği için o yüzden üzerinize baskı hissettirebilir. O baskıyı fark etmek ve dönüştürmek, e, pratiklerle kendinize destek olmak, rahatlatmak güzel bir yol olabilir. Satürn'ün çünkü yapmaya çalıştığı şey bu aslında. E, günlük pratikler, e, pratikleri hayatınıza sokarak kendinize, ruhunuza, bedeninize iyi gelmeyi aslında amaçlayan bir enerjisi de söz konusu. Dolayısıyla bunları unutmamak gerekiyor. Şimdi özellikle otuz Mart yirmi iki Ekim tarihleri arasında Neptün Koç burcuna geçiş yapıyor. Kısa bir süreliğine, e, bunların hepsi, e, Satürn de dahil, e, Uranüs de dahil, e, iki bin yirmi altıda resmi olarak geçiş yapacaklar. Ama bu süreçte biraz böyle ön gösterim gibi bir, e, süreç olacak diyebiliriz. Dediğim gibi otuz Mart yirmi iki Ekim tarihleri arasında Neptün Koç burcuna geçiş yapıyor ve sizin beşinci evinize giriş yapıyor. Şimdi Neptün hayaller gezegeni, biraz böyle, e, hayalleri temsil eden, hayallerimizi gerçekleştirmemizi sağlayan bir enerjiyi temsil ediyor. Elbette bir taraftan hayallerinizin peşinde koşmak isteyeceğiniz, hayallerinizi gerçekleştirmek isteyeceğiniz bir süreci işaret ederken diğer noktada ilişkilerde çok hayalci olma potansiyelini arttırabilir. Şimdi insanlara kendi beklentilerinizi yükleyip sonra hayal kırıklığına uğrama potansiyelini bizlere temsil ediyor. Neyse ki Neptün'ü beşinci evde fazla yalnız bırakmıyor Satürn ve yirmi beş Mayıs'la bir Eylül tarihleri arasında Satürn Koç burcuna giriş yapıyor ve, e, yine sizin beşinci evinizde ilerleyecek. Şimdi tabii, e, Satürn'ün girişiyle birlikte oraya bir ciddiyet getirecek. Oraya bir böyle daha ciddi bir bakış açısı, e, getirebilir. E, tabii ki sorumluluk konularını getirebilir.
Satürn-Neptün kavuşumu yaşanacak elbette. Yani bir derecelik bir pay ama yine de kavuşum derecesi beşinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi burası çok tabii ani gelişmeleri getirebilecek bir potansiyel. Ani durumları, hayallerinizi gerçekliğe, gerçeğe dönüştürebilecek bir potansiyeli getirebilir. O yüzden hayatınızda çok böyle gerçekten, e, önemli değişimlerin ve dönüşümlerin olabileceği, yani bu bir e, medeni durumunuzun değişimi de olabilir. E, annelik, babalık gibi böyle e, potansiyelleri de biraz getirebilir. O yüzden e, bu sene yaylar için çok enteresan bir süreç olabilir. Özellikle böyle e, Mayıs e, dönemleri. Mayıs, Haziran, yani o Eylül'e kadar olan süreç aslında diyebiliriz e, tamamen. O yüzden biraz enteresan bir yaz ayı e, sizi bekliyor e, sevgili yaylar diyerek e, keyifli olmasını, gerçekten böyle hayal ettiklerinize kavuşmanızı diliyorum hepiniz için ama Satürn elbette e, beşinci evden geçerken biraz eğlence hayatını biraz kısıtlayabilir. Evet, Koç burcunda olacak. E, bu biraz şey gibi de, yani hobinizi işe dönüştürmek, daha profesyonel yapmak adına da destekleyici olabilirken çocuk sahibi olmak, çocuğun sorumluluğunu almak isteyen yaylar için de gerçekten böyle o sorumluluk alma isteğini e, destekleyebilir. E, ilişkilerinizi, aşk hayatınızdaki ilişkilerinizi daha resmiyete dönüştürmek için biraz daha girişim e, yapabilirsiniz bu konuda. O yüzden böyle etkileri de elbette olacaktır. Şimdi tutulmalar, tutulmalar sürecine baktığımız zaman bir kere zaten şöyle söyleyelim. E, yirmi dokuz Mart'taki son güneş tutulması zaten beşinci evinizde. Aşk hayatınızı, çocuklarla alakalı konuları, eğlence hayatınızı, keyif aldığınız konuları, bunları zaten biraz böyle, e, buralarla alakalı yeni gelişmeler yaratabilecek potansiyel, e, de taşıyor aynı zamanda. Diğer tutulmalar ise artık Ocak ayı ile birlikte ay düğümleri Balık Başak aksına geçiş yapıyor. Balık Başak aksına geçiş yapıyor olması artık dördüncü ve onuncu, onuncu evlerinizin tetiklenmesi demek oluyor. Bu da tabii ki ev, yuva, aile konuları ve e, kariyer, e, statü, e, konularını biraz bizim önümüze getirebiliyor. Bunlarla al-, alakalı kadersel gelişmeler de yaratabilecek bir potansiyeli bizlere elbette gösteriyor olacak. Şimdi tabii ki, e, Kuzey Ay düğümü dördüncü evinizi gösterdiği için bakın, içselleşmek, içsel temas kurabilmek, içsel yolculuklara çıkabilmek gerçekten çok kıymetli. Bunu unutmayın, dediğim gibi Satürn de zaten dördüncü evinizdeyken biraz bu pratikleri, içsel pratikleri gerçekten hayatınıza katmanız gerektiğini vurguluyor. Bunun dışında Tabii ki bu tutulmalarla birlikte ev, yuva, aile kurma isteğinin de tabii ki yüksek olabileceğini söyleyebiliriz. Dördüncü evi işaret ediyor. Çünkü ay düğümleri kuzey ay düğümü. Gitmemiz gereken yol biraz dördüncü evde e, olacağı için de e, aileyi büyütmek e, gibi konularda da e, taşınma konuları da yine aynı şekilde gündemde olabilir. Biraz böyle odağımızı ikisi arasında denge kurmak, ev ve yuva e, ve kariyer konuları arasında denge kurmamızın gerekli olduğunu bizlere vurgulayan bir dönem. Şimdi diyelim ki hiç ilişkiniz yok, tamam mı? Yani bu süreçlerde de olmadı, e, evlenme potansiyeli oluşmadı, bir ilişki potansiyeli oluşmadı. Artık yedi Temmuz sekiz Kasım tarihleri arasında Uranüs İkizler Burcu'na geçtiğinde artık olmazsa bu bizim ayıbımız arkadaşlar gerçekten. Çünkü Uranüs yedinci evinize geçiyor. Şimdi Uranüs'ün yedinci evinize geçiş yapıyor olması ilişkileri bir kere çok hareketlendirecek bir potansiyel. Beklenmeyeni bekle gezegeni Uranüs'ümüz. Dolayısıyla burada yaratabilecek yenilikler, burada yaratabilecek ani gelişmeler, burada yaratabilecek ani potansiyeller gerçekten çok çok önemli. Dediğim gibi hem beşinci eve geçen bir e, böyle eğlenceli, keyifli ev, bir ev, beşinci ev. Buraya geçen bir Neptünümüz var ya, Satürn'ü çok katamıyorum açıkçası. Çok neşeli bir gezegen olduğunu düşünmüyoruz zaten. Ama e, burada Neptün'e güveniyoruz. E, bunun dışında Uranüs geçiyor yedinci eve. Yani beşinci ev aşk hayatı iken yedinci ev ilişkiler evi olduğu için özellikle keyifli evler, keyifli böyle çok ani değişik e, gezegenler geçiyor bu evlere. Dolayısıyla bence bu süreçte e, bu sene içerisinde aşksız yay kalmayacak diye düşünüyorum. Kalmasın da artık, yani gerçekten hepimizin buna ihtiyacı var diye düşünüyorum. Dolayısıyla Uranüs ikizlere geçince bu süreçte yedi Temmuz sekiz Kasım tarihleri arasında böyle gerçekten ani yaylar, ani evlilik kararları alabilir, beklenmeyen bir ilişkiye başlanabilir. Ya da beklenmeyen bir ilişki olmasa bile, yani çok ani gelişen bir ilişki olmasa bile farklı karakterlerde insanlara çekilebilirsiniz. Yani çok e, sizden çok farklı bir karakter olabilir, farklı bir kültürden gelebilir, farklı e, tarzı olabilir. Yani bir farklılık var diyebiliriz e, bu alanda. Yani belki de hiç böyle sizin e, hani bu benim için böyle ilişkide e, yok canım bu benim için işte e, red flag dediğiniz bir şey de mesela hani e, bu karakterde biri de olabilir.
Ya da e, hiç böyle yok ben böyle insan sevmem e, dediğiniz e, bir noktada da biraz tabularınız yıkılacak ilişkiler konusunda diyelim. E, böyle bir etkiye durumu söz konusu. Bir de tabii şunu da konuşmakta fayda var. on yedi Haziran yedi Temmuz tarihleri arasında Uranüs Boğa burcunun yirmi dokuz derecesinde ilerlerken altıncı evinizde tabii ki bu yirmi dokuz derecede ilerleyecek. Dolayısıyla biraz böyle gündelik hayatınızla alakalı değişimler de yaratabilir. Çok böyle gerçekten kökten bir değişime itebilir. Mevcut düzeni değiştirebilir. Bu konularda biraz tabii önemli. Yani, e, çünkü bir gezegenin tam çıkış derecesinde, e, olması yirmi dokuz derecelerde biraz böyle önemli gündemler yaratabiliyor. E, bunu da unutmamak gerekiyor ama yayların geneline baktığımız zaman biraz bence keyifli bir sene, e, olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ufak tefek tabii ki yani Satürn'ün yaratabileceği baskılar sebebiyle biraz hayatınızı düzenlemeniz, sorumluluklarınızı bilmeniz gerekiyor olabilir elbette. Ama, e, dediğim gibi yani biraz daha kendinize içsel pratikler yapmanın önemli olduğunu, sorumluluklarınızı düzenlemeniz gerektiğini, yani Satürn bir de tabii ki bu, e, balıkta ilerlerken bir taraftan da, e, kare açı yapıyor güneşinize, yani doğal olarak ya da yayda gezegenleriniz varsa bunlara kare açı yaptığı için de ekstra önemli bir süreç elbette. Biraz sorumluluklarımızı bilmemiz, düzenlememiz gerektiğinin de altını çiziyor ama ben yaylara genel açıdan baktığım zaman keyifli bir sene gibi duruyor. Öyle de olsun, keyifli, neşeli, aşklı, e, bol paralı, e, bolluk bereket bilinci yüksek bir enerjide olduğumuz, sürprizlerle dolu, keyifli, yeniliği kucakladığımız bir sene olmasını diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.